Acı tatlı çok şey geçti Boran Ağa. Sen bize Yezda'dan yadigar sayılırsın. Yeğenimin acısı hala içimde gizlidir. Yıllar sonra böyle karşılaşmak varmış.
Başımızın üstünde yerim var Molla ağam. Yezdan'ın amcası benim de amcamdır.
Sağ ol ağa. Biz Sidar'ı uzun zamandır biliriz. Kadir denen o maraba kızımı kaçırınca ona haber saldım. O da bana ağamız Boran'dır. Kararı o verir dedi. Kapına geldik. Çevirmedin bizi. Şimdi çöz bu düğümü de yüzümüz yerde kalmasın.
Sidar doğru demiş. Bu aşiretin ağası benim. Kadir de bizim adamlarımızdandır. Temiz, ahlaklı bir çocuktur. Kızınızı kaçırması tabii ki hoş olmamış. Ama istemeye gelseydi verir miydin kızını?
Olurmuş Boran ağa. Benim kızım ağa konaklarına layık. Marabaya verip kızımı harap eder miyim hiç?
Kızına sordun mu peki? Belki o da gönüllü kaçtı. Ağa konaklarında olmak yerine Kadir'in çatısının altında olmayı yeğ tuttu belki de.
Boran ağa, sen töreyi unuttun herhal. Nerede görülmüş kız kısmına kime varacaksın diye sorulduğu, onun için en iyisini atası babası bilir.
Bana kızmakta kendince haklısın Molla. Ama dünya değişiyor. Bizler de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Sözüm ağzımdan sert çıktıysa sen de bizi bağışla Boran ağa. Oğlum sayılırsın. Bizden iyi bilirsin ki bu işler öyle kolay kolay ayak uydurmaya gelmez. Biz hakkımızı isterik. Kan dökülsün istemeyik. En doğru kararı sen verirsin.
Kadir'in bacısını oğluna berdel vermeye karar kıldım.
Ayşe gel gel.
Gelin ağam.
Kim bu Molla?
Bilmem ki gelin ağam.
Senin bana ne zaman yalan söylediğini anlayacak kadar tanıyorum artık. Kim?
Boran ağamın ilk eşinin akrabaları galiba.
Yezda'nın akrabaları demek.
Mesude'nin abisinin kaçırdığı kız var ya, onun akrabaları.
Peki tamam, sağ ol Ayşe.